Düzce'nin turizm yatırımlarını artırmak ve doğa turizmi konusunda tercih edilen bir lokasyon haline getirmek amacıyla özverili çalışmalarını sürdüren Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü yeni çalışmalar hakkında bilgi verdi. Şehir merkezine en yakın noktalardan biri olan Aydınpınar Şelaleleri Tabiat Parkı'nda Milli Parklar Genel Müdürlüğü ile yapılan işbirliği kapsamında konaklama tesislerinin ikinci etabı için çalışmalar başladı. Aydınpınar Şelaleleri Tabiat Parkı içinde mevcutta bulunan 9 adet dome çadırda yaşam başlarken tesisin iç kısmında bulunan alanda inşa edilmesi planlanan 19 adet bungalov için altyapı çalışmaları ve zemin düzenleme işlemi yapılıyor. Alanda incelemelerde bulunan Başkan Doktor Faruk Özlü, daha büyük kapasiteli konaklama alanlarının bölgenin doğasına uygun şekilde planlanarak en kısa sürede tamamlanmasını hedeflediklerini belirterek şöyle konuştu.
Şu anda Aydınpınar Şelalelerinin olduğu bölgedeyiz. Buradaki konaklama alanımızı büyütüyoruz, genişletiyoruz. İkinci etaba başladık. İkinci etapta 19 adet bungalov ev inşa edeceğiz. Şu anda altyapısını yapıyoruz. Altyapısında içme suyu, yolu ve kanalizasyon inşaatını devam ediyor. İnşallah kısa zamanda buraya 19 adet bungalov tarzında ev yapacağız. Bunlar diğerlerine göre daha büyük metrekarelerde evler olacak. Buranın mülkiyet sahibi olan Milli Parklar Müdürlüğü ile koordineli çalışıyoruz. Önümüzdeki yıl, yani 2026 yılı içerisinde burada mevcutlara ilaveten 19 adet daha bungalov evimiz olacak. Düzce'mize hayırlı olsun. Çok güzel.
Temizlik işi 2-3 gün içinde bitmiş oluyor.
Tamam.
Onun akabinde
İçme suyu ve kanalizasyon.
Olay Cumayeri Hamaslık köyünde meydana geldi. Alınan bilgilere göre gece saatlerinden beri kendisinden haber alınamayan 55 yaşındaki Basri Odabaş'ın ailesi durumundan endişe edince jandarma ve AFAD ekiplerinden destek istedi. Bölgeye ulaşan ekipler en son görüldüğü noktadan itibaren arama çalışmalarına başladı. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na bağlı Meteoroloji Genel Müdürlüğü 1 Ekim 2024-30 Eylül 2025 dönemi 12 aylık verilerinden oluşan 2025 su yılı raporunu açıkladı. Buna göre 2025 yağışları uzun yıllar ortalaması ve geçen yılın aynı dönemin yağışlarının altında gerçekleşti.
Ülke genelinde bu dönemde 422,5 mm yağış kaydedildi. Bu değer uzun yıllar ortalamasının %26, geçen yıl aynı döneminin %29 altında gerçekleşti. Türkiye geneli 12 aylık su yılı yağışlarının son 52 yılın en düşük seviyesine indiği tespit edildi. Güneydoğu Anadolu ve İç Anadolu bölgelerinde son 65, Marmara bölgesinde son 63, Akdeniz bölgesinde son 51 ve Ege bölgesinde son 18 yılın en düşük su yılı yağış seviyeleri gerçekleşti. 2025 su yılı verilerine göre yağışlar normaline ve 2024 su yılı yağışına göre Marmara'da %34 azaldı. Ege bölgesinde normaline göre %28, 2024 su yılı yağışına göre %14 azalma gerçekleşti. Akdeniz bölgesinde normaline göre %31, 2024 su yılı yağışına göre %26 azalma oldu. İç Anadolu bölgesinde normaline göre %35, 2024 su yılı yağışına göre %34 azalma kaydedildi. Karadeniz bölgesinde normaline göre %4, 2024 su yılı yağışına göre %7 azalma gerçekleşti. Doğu Anadolu bölgesinde normaline göre %25, 2024 su yılı yağışına göre %42 azalma tespit edildi. Güneydoğu Anadolu bölgesinde normaline göre %53, 2024 su yılı yağışına göre %60 azalma gerçekleşti. İl geneli yağışlarda en fazla yağış 1812 1 mm ile Rize'de, normaline göre en fazla artış %30 ile Giresun'da gerçekleşti. En az yağış 182,8 mm ile Şanlıurfa'da, normaline göre en fazla azalma %66 ile Hatay'da oldu. 2025 su yılı yağışları Bilecik, Çorum, Eskişehir, Gaziantep, Hatay, Kayseri, Kırşehir, Kilis, Mardin, Nevşehir, Şanlıurfa, Van, Batman, Edirne, Tekirdağ, Siirt, Şırnak ve Çanakkale'de 65, Kırıkkale'de 64, Adana, Adıyaman, Afyonkarahisar, Bursa, Kahramanmaraş, Karaman, Osmaniye'de 52, Aksaray, Konya, Niğde'de 51, Hakkari 50, Yalova'da son 40 yılın en düşük seviyesinde. 2025 yılı Eylül ayı bazındaki yağış değerlendirmelerine göre ise Türkiye geneli Eylül ayı yağışı normali ve geçen yıl Eylül ayı yağışının altında gerçekleşti. Türkiye genelinde Eylül ayında ortalama 21,4 mm yağış kaydedildi. Bu değer uzun yıllar ortalamasının %14, geçen yıl Eylül ayı yağışının %37 altında gerçekleşti. Mardin Eylül ayında hiç yağış almadı. Mardin'de 65, Edirne, Kırklareli ve Tekirdağ'da son 21 yılın en düşük Eylül ayı yağışları kaydedildi. 2025 yılı Eylül ayı sıcaklık değerlendirmelerine göre sıcaklık Akdeniz bölgesinin geneli Edirne, Kadıköy, Kocaeli, Gökçeada, Çanakkale, Bursa, Yalova, Ayvalık, Dikili, Manisa, Uşak, İzmir, Çeşme, Kuşadası, Aydın, Denizli, Bodrum, Muğla, Marmaris, Uzunköprü, İpsala, Burhaniye, Bergama, Gediz, Seferihisar, Ödemiş, Nazilli ve Yatağan çevrelerinde mevsim normallerinin üzerinde gerçekleşti.
2025 yılı Eylül ayı sıcaklığı 21.7 derece olarak gerçekleşti. 2025 yılı Eylül ayı 1991 ile 2020 normalleri Eylül ayı ortalamasının 0.8 derece üzerinde gerçekleşti. Eylül 2025 son 55 yılın en sıcak 11. Eylül ayı olarak kayıtlara geçti. Eylül ayında en düşük sıcaklık -2.4 derece ile Erzurum'da, en yüksek sıcaklık ise 44.6 derece ile Cizre'de ölçüldü. 2025 Temmuz, Ağustos ve Eylül aylarını içeren 3 aylık kuraklık değerlendirme raporuna göre Marmara bölgesinin tamamında, Ege bölgesinde Kütahya, Muğla, Afyonkarahisar ve çevrelerinde, Akdeniz bölgesinde Kilis, Hatay, Adana, Antalya, Mersin, Isparta ve çevrelerinde, İç Anadolu bölgesinde Aksaray, Çankırı, Sivas, Kayseri, Eskişehir, Konya, Niğde Ulukışla, Kırşehir ve çevrelerinde, Karadeniz bölgesinde Bartın, Zonguldak, Sinop, Düzce, Kastamonu, Rize, Çorum, Trabzon ve çevrelerinde, Doğu Anadolu bölgesinde Kars, Ağrı, Şırnak, Hakkari, Malatya, Bingöl, Muş, Tunceli, Elazığ, Van ve çevrelerinde, Güneydoğu Anadolu bölgesinde Adıyaman, Siirt, Diyarbakır ve çevrelerinde değişen şiddetlerde meteorolojik kuraklık etkili oldu. Marmara bölgesi genelinde değişen şiddetlerde meteorolojik kuraklık yaşandı. Milli Eğitim Bakanlığı ve Sağlık Bakanlığı işbirliğiyle hayata geçirilen Sağlıklı Çocuk, Sağlıklı Gelecek etkinliği Kaynaşlı İlkokulu'nda düzenlendi. Programa Kaynaşlı Kaymakamı Kemal Sefa Gökmenoğlu, Kaynaşlı Belediye Başkanı Eftal Altundal, İl Sağlık Müdürü Doktor Yasin Yılmaz, sağlık yöneticileri, ilçe milli eğitim yöneticileri, öğretmenler ve öğrenciler katıldı. Etkinlik kapsamında öğrencilere aile hekimliği, ağız ve diş sağlığı, doğru fırçalama teknikleri, sağlıklı beslenme, kişisel hijyen, bulaşıcı hastalıklardan koruma ve hareketli yaşamın önemi konularında eğitimler verildi. Ayrıca UMKE ve 112 acil sağlık hizmetleri tanıtılarak uygulamalı bilgiler paylaşıldı. Okul bahçesinde ambulans ve UMKE araçları sergilenirken öğrenciler hem eğitici hem de eğlenceli etkinliklerle sağlık konularında bilinçlendirildi. Geleneksel çocuk oyunları ile fiziksel aktivitenin önemi vurgulandı. İl Sağlık Müdürü Doktor Yasin Yılmaz etkinliğe 343 öğrencinin katıldığını belirterek programın amacının küçük yaşta hijyen, dengeli beslenme ve hareketli yaşam alışkanlıklarını kazandırmak olduğunu ifade etti. Yılmaz, bir çocuğun sabunla ellerini yıkaması, diğerinin düzenli kahvaltı yapması küçük adımlar gibi görünse de birleştiğinde büyük ve kalıcı değişimlere yol açar, dedi.
Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
Kolay gelsin çocuklar.
Ne sırası mı? Ne yaptıracaksınız?
Kim?
Hayır.
Ne çekiyoruz? Biz geldik.
Hoş geldiniz.
Evet çocuklarla. Anlat bakalım ablası bize ne anlatıyorsun?
Burası bizim
Bolu AFAD İl Müdürlüğü koordinesinde Akpınar Mahallesi'nde bulunan iki katlı metruk binada deprem tatbikatı yapıldı. Senaryo gereği Bolu'da 5.8 büyüklüğünde deprem oldu. Yıkılan binaların olduğu ihbarı üzerine bölgeye çok sayıda itfaiye, polis, AFAD ve sağlık ekipleri sevk edildi. İlk olarak AFAD KBRN ekipleri tarafından binada kimyasal tarama yapıldı. Ardından AFAD koordinesinde arama ve kurtarma ekipleri yıkılan duvarların altında mahsur kalan vatandaşları tespit etti. Uzun uğraşlar sonucunda yıkılan moloz yığını arasından yaralılar çıkarılarak UMKE ve sağlık ekiplerine teslim edildi. Senaryonun devamında yaralı kurtulan vatandaşlar yıkılan binanın içerisindeki aile yakınları için feryat etti. Deprem sonrasında bölgeye gelen Bolu Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü personeli ile Kızılay Bolu Şubesi ekipleri vatandaşların yiyecek ve barınma ihtiyaçlarını karşıladı. Tatbikata Cezaevi Arama ve Kurtarma, Bolu Eğitim Arama Kurtarma Birimi Derneği, Bolu Acil Arama Kurtarma, Jandarma Arama ve Kurtarma, Köroğlu Arama Kurtarma, Bolu Sağlık Afet Arama ve Kurtarma Derneği, İHH Arama Kurtarma ile Bolu Belediyesi İtfaiyesi ekipleri katıldı.
Yersen bir yere vur.
Burada bake var. Bolu Arama Kurtarma nerede çalışıyor arkadaşlar?
Hakan Hoca'daki cihaz iptal, Bolu'daki gelmesin, iptal, durduralım Hakan Hoca'yı. Onun dışında
Uzaktan.
Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nin giriş kısmında bulunan İzzet Baysal Eğitim ve Araştırma Hastanesi çevresinde yaşanan park yoğunluğu hem ambulansların hem de vatandaşların giriş çıkışlarını zorlaştırıyor. Düzce, Bartın, Zonguldak ve Karabük olmak üzere çevre illerden de gelenlerle birlikte günde yaklaşık 4000 kişinin hizmet aldığı hastanenin yolu üzerinde özellikle sabah ve öğle saatlerinde çift sıra park edilen araçlar yüzünden trafik sıkışıyor. Vatandaşlar Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Rektörlüğü'nün yetkili olduğu hastane çevresinde trafik akışının düzenlenmesini ve yeni park alanlarının oluşturulmasını istedi. Bu konuda henüz bir çalışma başlatılmadığı öğrenildi.
Suda sudamışız gibi. Sudamışız gibi.
Sakarya'nın Pamukova ilçesinde zirai don nedeniyle ürün kaybı yaşayan üreticiler şimdi de hırsız tehdidiyle karşı karşıya kaldı. Üzüm üreticileri hasat öncesi artan hırsızlık olaylarına karşı bahçelerinde gece gündüz nöbet tutmaya başladı. İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri de üreticilere destek vererek bölgedeki güvenlik önlemlerini en üst seviyeye çıkardı. Ekipler özellikle bağların yoğun olduğu bölgelerde devriye faaliyetlerini artırırken üreticiler de kendi arazilerinde gece gündüz dönüşümlü nöbet tutuyor.
Şu anda bağlarımızda nöbet tutmaktayız. Üzüm bağlarımızda. Zaten bu sene don ve kuraklık olaylarından dolayı belirli bir ölçüde verim kaybımız var. Maalesef gece ve gündüz hırsızlık olayları yaşanmaktadır. Kişinin, çiftçinin emek bir sene çoluk çocuk emek verdiği tarlada bir saat içinde üzümlerini alıp götürüyorlar. Çiftçilerimiz şu anda jandarmamızla birlikte Allah razı olsun çok iyi, koordineli bir şekilde çalışmaktadırlar. Eğer bir yerde bir yabancı plakalı araç veyahut da bahçede tanınmayan bir yabancı bir şahıs gördükleri anda aynı anda birbirlerine haber veriyorlar. Şu anda herkes arazisinin başında nöbet tutmakta. Güvenlik kameraları takıldı bağlara.
Bu sene dondan dolayı bir mağduriyet yaşadık. Mahsulümüzün %75'i, %80'i yandı. Ayvada ve şeftalide %100 kaybımız var. Kalan üzümlerimizi toplamaya çalışırken kuraklık bir yandan belimizi büktü. Onun yanında ya bu sene bir de biz hırsızlık tebelleş oldu. Yani bahçelerimizde ürünlerimiz çalınıyor. Gece özellikle akşam saatleri, akşam güneş batarken sabah güneş doğarken bu saat aralığında yani belki de 15-20 arkadaşımızın bahçesinden ciddi ürün çalındı bu sene. Muhtarlıklarımız aynı anda jandarma ekiplerimiz ve komutanımızla irtibatlı o şekilde bir mücadele başlattık. Yoğun bir şekilde akşamları da nöbet tutuyoruz. Herkes koordineli şekilde atlamalı olarak bahçelerimizde nöbet tutuyoruz. Yani o boyuta geldik. Afet bitmiyor. Bir de böyle bir bela geldi başımıza. Allah yardımcımız olsun ama bundan sonuna kadar mücadele edeceğiz. Artık bütün ekip diyeyim, kendilerimizle beraber, gençlerimizle beraber, muhtarlarımız, jandarma ekipleriyle koordineli bir şekilde nöbetteyiz. Allah'ın izniyle bu işin içinden çıkacağız ama bu sene çok yara aldık ya. Çiftçiler olarak bir derdimiz bitmiyor yani.
Başımıza herkesin bildiği gibi kışın bir don olayı geldi. Donda bayağı bir zarar gördük. %90-95'lere kadar bir zararımız vardı. Az çok Allah'a çok şükür biraz üzümümüz, mahsulümüz oldu. Bu sefer de başımıza hırsızlık olayları gelmeye başladı. Biz köylü olarak, gençler olarak bir ekibimiz var zaten. Devamlı gece gündüz devriye, şey gibi, askeriye gibi. Ve en sonunda artık jandarmadan da yardım istedik. Ve jandarmalarla şu anda koordineli bir çalışmamız var. Bir WhatsApp grubumuz var. Herhangi bir durumda jandarmaya bilgi veriyoruz. Onlar geldiği zaman bize bilgi veriyor.
Yani malımızı sonuna kadar koruyacağız. Şurada yaklaşık bir aylık bir süremiz var. Şey yok. Yani Allah biraz üzüm verdi. Allah'a çok şükür. Buna da şükürler olsun. Artık hırsıza çaldırmazsak bunu da biraz bir para kazanırız yani.
Olay Bolu Beşkavaklar Mahallesi Ender Sokak üzerinde bulunan bir apartmanda meydana geldi. İddiaya göre annesiyle aynı apartmanda farklı dairelerde oturan Ufuk Ü'nün bir süredir annesi M.A. ve kız kardeşi B.Ü ile bilinmeyen bir sebeple husumetli olduğu öğrenildi. Öğle saatlerinde Ufuk Ü, annesi ve kız kardeşiyle tartışma yaşadı. Apartmanın bahçesinde tartışmanın büyümesiyle Ufuk Ü, annesi ve kız kardeşini darp etti. Eşinin araya girmesiyle Ufuk Ü bahçeden uzaklaştırıldı. İhbar üzerine bölgeye gelen polis ekipleri tarafından şahıs gözaltına alındı. Kavga anları ise vatandaş kamerasına yansıdı. Polisin olayla ilgili soruşturması devam ediyor.
Ben kime bacaklını şey çektim? Oğlum çek!
Sen göreceksin. Sen görmezsin. Bir vur bir vur. Vur aferin. Alo çabuk gelin yardım edin. Abi dövüyor. Yapma. Alo.
Ya
Anadolu Otoyolu'nun İstanbul istikameti Arifiye Gölbaşı Park mevkiinde meydana gelen olayda NÖ idaresindeki 06 DK 3170 plakalı kamyonet sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi neticesinde kontrolden çıkarak yan yattı. İhbar üzerine olay yerine jandarma, sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Herhangi bir yaralının olmadığı kazada otoyolun İstanbul istikametinde uzun araç kuyrukları oluştu. Bir süre tek şeritten sağlanan trafik kamyonetin kaldırılmasının ardından normal seyrine döndü. Bölgede oluşan uzun araç kuyrukları havadan görüntülendi.
Sakarya'nın Hendek ilçesi Yeni Mahalle üzerinde bulunan 3 katlı binanın çatısında tadilat yapıldığı sırada izolasyon köpüklerinin ısınması neticesinde yangın çıktı. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerinde gelen ekipler yangını büyümeden kontrol altına alarak söndürdü. Maddi hasarın meydana geldiği yangına ilişkin inceleme başlatıldı.
İtfaiye aramışlar.
Sakarya Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince gümrük kaçağı ürünlerin satışının önlenmesine yönelik operasyon düzenlendi. Yapılan çalışmalarda 3.250.000 adet boş makaron ele geçirildi. Olayla ilgili CC isimli şüpheli yakalanarak hakkında adli işlem başlatıldı. Türkiye'nin en önemli geçiş güzergahlarından biri olan Bolu Dağı'nda sonbaharın tüm renkleri bir arada görülüyor. D100 Karayolu'nun Bolu Dağı mevkii ile Yeniçağa ilçesi geçişinde ağaçlar sarı, turuncu ve kızıl tonlara bürünerek doğayı renklendirdi. D100 Karayolu'ndan geçen sürücüler Bolu Dağı ve Yeniçağa geçişinde kartpostallık manzaralarla karşılaşıyor. Renk cümbüşüyle dikkat çeken ağaçlar bölgeden geçen vatandaşlar tarafından cep telefonlarıyla görüntüleniyor. Sonbaharın en güzel tonlarını barındıran güzergah drone ile görüntülendi.